Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yedinci sınıflarımızda tam sayıların üslerini alacağız. Tam sayıların kuvvetlerini alacağız. Bakalım tam sayıların üsleri nasıl hesaplanıyor? Üslü sayılara biraz giriş yapacağız arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Ee, şimdi başlayalım. Tam sayıların üsleri. Üs demek zaten kuvvet demek. Bakalım tam sayıların kuvvetleri nasıl oluyor? Arkadaşlar tam sayıların kuvvetleri demek. Şimdi bir sayıyı yan yana çarptığınızda, yani gerek var mı böyle yan yana çarpmaya? Gerek yok. Biz bunu kısa bir şekilde yazıyoruz. Yani üs demek arkadaşlar tekrarlı çarpma demektir. Bunu unutmayın. Tekrarlı çarpmayı biz ne yapmışız? Üslü sayı olarak daha kısa şekilde yazmaya çalışmışız. Evet arkadaşlar, şimdi üslü sayıları hatırlayalım. A var burada. A çarpılıyor. Peki A kaç kere çarpılıyor kendisiyle? Gördüğünüz gibi beş kez. Yani beş tane A'yı çarpıyorum. O zaman bunu böyle beş tane A'yı yan yana yazmak yerine A'nın üstüne küçük bir beş yazıyorum. Yani bu ne demek mesela? Sakın yedi ile ikiyi çarpıp on dört demeyin çocuklar. Burada bir şifre var. Bu iki tane yedinin çarpımı demek. yedi kere yedi kaç yapar? kırk dokuz yapar. Şimdi tam sayıları öğrendik. Zaten negatif ve pozitif sayıları. O zaman bu ne demek sevgili arkadaşlar? üç tane eksi ikiyi çarp demek. Evet, önce sayıları çarpın. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? İşaret incelemesi yapacağız. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı. Aynıların çarpımı artıydı. Artı ile eksiyi çarptık. Farklı işaret. Eksi cevap. Eksi sekiz. Sevgili arkadaşlar bu ne demek? dört tane eksi beşi yan yana yaz ve çarp. Yine önce sayıları çarpın, bir kurtulun. Sonra işaret incelemenizi yaparsınız. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş, yüz yirmi beş kere beş de altı yüz yirmi beş. Arkadaşlar beşin dördüncü kuvveti çok çıkacak, çıkacak karşınıza. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile artının çarpımı da aynı işaret olduğu için artı olur. Arkadaşlar beş tane üçün. Sakın on beş demeyin. Ee, üç, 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 üç. Bakın beş tane. Bazı arkadaşlar da şunu yapıyor. üç üssü beşe diyor ki hocam diyor üç tane beş diyor. Hayır, bu olmaz. Bunları karıştırmayın. Üs kaç tane olduğunu söyler arkadaşlar size. Yani şu kaç tane.
Evet, böyle şifrelendirebilirsiniz. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir, seksen bir kere üç de arkadaşlar iki yüz kırk üç olmuş olur sevgili öğrencilerim. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada bazı hap bilgilerimiz var. Mesela e, bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Neden? Çünkü bir tane var. O sayıdan bir tane var. Eksi ikiden bir tane var. Cevap nedir? Eksi ikidir. yüz yetmiş sekizden bir tane var. Cevap nedir? yüz yetmiş sekizdir. Yani birinci kuvvet bakın kendisine eşit çıkıyor. Aynen. Hiç işlem bile yapmanıza gerek yok. Pratik mantık. Ee, ama bütün sayıların üstünde sıfır varsa bire eşittir arkadaşlar. Mesela eksi beşin üstü sıfır ise cevap artı birdir. dört yüz yirmi beşin üstü sıfır ise cevap artı birdir. İsterse milyonlu bir sayı olsun arkadaşlar alttaki taban ee, ve üstü sıfır olsun. Yine cevap nedir? birdir. Biliyorsunuz biz buna ne diyorduk? Buna taban diyorduk. Buna ne diyorduk? Üst diyorduk. Diğer adıyla da kuvvet demiştik arkadaşlar. Ama burada bir durum var. Hocam sıfırın üstü sıfır olursa ne olur diye soran arkadaşlarımız olabilir. Arkadaşlar sıfır üstü sıfır belirsizdir. Şu an sıfırın üstü sıfır olamıyor. Üstü sıfır olamıyor sevgili arkadaşlar. Evet, bütün sayıların birinci kuvveti kendisine, bütün sayıların sıfır hariç ama sıfırıncı kuvveti de neye eşittir sevgili arkadaşlar? bire eşit olur. Şimdi başka bir hap bilgimiz geliyor. Pozitif tam sayıların, yani arkadaşlar taban alttaki sayı pozitifse yani artıysa onun sonucu da artıdır. Üstü kaç olursa olsun. üç üstü beş. O zaman arkadaşlar az önce yapmıştık. iki yüz kırk üçtü. beş tane üç. Bu artıysa sonuçta artı. dört tane iki. dört tane iki. iki kere iki kere iki kere iki. O zaman nedir? iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. Arkadaşlar artı iki olduğu için sonuçta artı on altıdır. beş tane şey üç tane beş. beş beş beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş olur arkadaşlar. O zaman bu artıysa sonuçta artıdır. Taban bir sayının e, birinci kuvveti kendisi. Yani taban artıysa arkadaşlar sonuç artı. Artı seksen dördün sıfırıncı kuvveti birdir diyoruz. Çünkü üstü sıfır olduğunda bir oluyordu sevgili öğrencilerim. Şimdi gelelim negatif sayılara arkadaşlar. Şimdi alttaki sayı taban yani negatifse iki tane durumum var benim. Çok çok önemli. Çok iyi dinleyin. L G S'de bile soru gelen bir e, kısım arkadaşlar burası. Şimdi şöyle bakalım.
Negatif tam sayıların çift kuvvetleri arkadaşlar, yani üst çiftse, mesela dört ise iki bin on sekiz ise çift sayı, sonuç pozitiftir. Ama tek sayıysa sonuç negatiftir. Arkadaşlar sonuçlarını bulmayalım burada isterseniz ya da bulalım, fark etmez. Çift sayı, tek sayı, sekiz ile bitiyor çift. Çift neydi arkadaşlar? sıfır, iki, dört, altı, sekiz ile bitenler. dokuz ile bitiyor tek sayı. Şimdi o zaman bunun sonucu ne oluyor? Artı oluyor. dört tane üç. üç, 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 üç. Ne olur arkadaşlar? Artı seksen bir olur. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. dokuz kere dokuz da seksen bir. Evet, şimdi iki, iki, iki. üç tane iki. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz arkadaşlar. Eksi olduğu için, tek sayı olduğu için, yani negatif sayının tek kuvveti olduğu için sonuç eksi oluyor. Bu da nereden kaynaklanıyor? Aslında şundan kaynaklanıyor. Eksi ile eksiyi çarptınız artı. Artı ile eksiyi çarptınız eksi. O yüzden eksi birin çift kuvveti arkadaşlar iki bin on sekiz tane eksi biri düşünün. Şöyle tabii hepsini yazamayız. iki bin on sekiz çift sayı bir kere bir bir oluyor. Sonuç bir oluyor. İsterse milyar tane bir olsun. Ee, çift kuvvet olduğu için artı bir. Burada da tek kuvvet olduğu için eksi bir oluyor sevgili arkadaşlar. Ama tabii burada bir şey önemli. Mesela parantezin durumu önemli. Ee, yani negatif tam sayıların çift kuvvetleri pozitif diyoruz ama parantezin dışında mı kuvvet, içinde mi, parantez var mı? Şimdi onları bir inceleyelim. Arkadaşlar bu arada bizim parantezin önemi videomuz var. O videoyu da mutlaka izleyin bu videodan sonra. Şimdi negatif tam sayıların kuvveti arkadaşlar çift kuvvet olduğunda, yani taban negatif, parantezin dışında da çift kuvvet olduğunda sonuç ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Ama burada çift kuvvetin parantezin dışında olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi üç tane birbirine benzeyen örnek var. Bakın. Arkadaşlar ne zaman pozitif oluyor? Taban eksi, parantez var, çift kuvvet parantezin dışındaysa, yani şu örnek. Taban eksi, parantez var ve çift kuvvet parantezin dışında kalmış. O zaman burada pozitif olur. Arkadaşlar çift kuvvet burada parantezin içinde kalmış. Sonuç negatiftir. Burada parantez yok. Sonuç yine negatiftir. Yani sadece şu durumda parantezin dışında kalan çift kuvvet varsa sonuç pozitiftir. O zaman bu iki tane beş, beş kere beş yirmi beş. Bu da iki tane beş, beş kere beş yirmi beş. Bu da iki tane beş ama parantezin dışında çift kuvvet varsa artı olur arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka parantezin önemi videosunu da bir göz atın arkadaşlar diyelim. Evet, bu şekilde e, çok karıştırılan bir konuya aslında giriş yaptık sevgili arkadaşlar. E, şimdi şurada birkaç e, şey daha söylemek istiyorum. Mesela Eksi iki. Arkadaşlar eksi ikinin tek sayı kuvveti. Sonuç eksidir. Bunu unutmayın. Eksi ikinin parantezsiz tek sayı kuvveti yine eksidir. Arkadaşlar taban pozitifse sonuç pozitiftir. Üstü ister tek ister çift sayı olsun sonuç pozitiftir. Bizim eksilerde zaten olay biraz daha çeşitleniyor. Negatif bir sayının üstü tek sayıysa paranteze falan bakmanıza gerek yok. Sonuç direkt negatiftir. Ama arkadaşlar negatifin e, artı olduğu tek bir durum var. O da bu durum. Bunu unutmayın arkadaşlar. Negatifin parantezi var ve parantezin dışında çift varsa artı, diğer tüm ihtimallerde sonuç eksi oluyor sevgili arkadaşlar. Mesela eksi ikinin dördüncü kuvveti. Şimdi hocam negatifin üstünde çift sayı var, bu pozitiftir diyemezsiniz. Neden? Arkadaşlar parantez yok. Parantez yoksa bu eksidir. Şimdi tamam hocam parantez koyarım ben diyorsanız ama e, çift kuvvet nerede kalmış sevgili arkadaşlar? Parantezin içinde kalmış. O zaman bu da eksidir. Ama şöyle yaparsanız eksi iki parantez koydunuz, çift kuvveti parantezin dışına yazdınız. Bu artıdır. Eksilerde artı olan durum budur sadece. Bunu bilin. Diğer tüm durumlarda eksi olur arkadaşlar. Peki bunlarda eksi oluyor da bunlar niye artı oluyor? Onu da size hemen anlatayım. Mesela eksi üçün parantez karesi. Arkadaşlar burada parantez e, ne yapıyor? Üs ikisini de kapsıyor. Yani iki tane üç ve iki tane eksiyi kapsıyorum ben diyor. O zaman eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. üç kere üç dokuzdur. Bakın eksinin çift kuvveti parantezin dışındaysa ne çıktı sonuç? Artı. Ama şöyle olduğunda bu üs diyor ki ben diyor sadece üçten sorumluyum, eksiyi almıyorum. Yani ben iki tane üçten sorumluyum, eksi beni ilgilendirmez demek istiyor. üç kere üç dokuz, o zaman eksiyi de mecburen koymak zorundayız. Atsan atılmaz, satsan satılmaz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde de e, tam sayıların kuvvetlerini işledik arkadaşlar. Ama mutlaka tekrar ediyorum, parantezin önemi videomuzu da izleyin. Tık diye oturacak bu konu. Ee, sizlere başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.